Ahmet Takan. ERDOĞAN, Arap aleminden ne istedi? A K P Genel Başkanı Tayyip ERDOĞAN, Katar'da İslam alemi, İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkartacak dirayete ve imkana Allah'ın izniyle sahiptir dedi. Sarayın yalaka medyasına mensup beş gazete bugün aynı manşetle çıktı. İsrail'i durduracak güce sahibiz. Yakın coğrafyamızın terörist devleti İsrail'de hodri meydan çekti. Gazze'yi tamamen işgal için kara harekatı başlattı. Arap aleminin İsrail'e karşı tek vücut olacağına hiç ama hiç ihtimal vermeyenlerdenim. Nedenlerini tarihten somut örneklerle sıralamak ayrı ve uzun bir yazı konusu. Terör örgütü P K K'ya gövdesiyle destek veren İsrail'in esas hedefi Türkiye. Araplar nasıl olsa çantada keklik. İsrail ülkemizin saniye saniye emarını çekiyor. Nasıl mı? Çok değil, beş ay öncesine gidelim. M beş Savunma Dergisi'nde Mart ayında yer alan İsrail'in Barak Hava Savunma Sistemi Güney Kıbrıs'ta faaliyete geçti başlıklı haberden bazı bölümler. Amerikan şemsiyesi altında yapılandırılmış Yunanistan, Kıbrıs Rum, İsrail İttifakı çerçevesinde İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Demir Kubbe muadili olarak tanımlanan Barak Hava Savunma Sistemi, Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarında tam kapasiteyle faaliyete başladı. Barak'ın temel özelliklerinden biri Barak M R otuz beş kilometreye kadar menzil, Barak L R yetmiş kilometreye kadar menzil ve uzun menzilli Barak E R yüz elli kilometreye kadar dahil olmak üzere aynı anda birden fazla güdümlü füze fırlatmasını yönetme kapasitesidir. Bu sistemin Kıbrıs üzerinde kapsamlı bir uçuşa yasak bölge oluşturmasını ve hava tehditlerini hızla etkisiz hale getirerek Lefkoşa Fır hattı yani uçuş bilgi bölgesini etkili bir şekilde güvence altına almasını sağlıyor. Sistemin çok yönlülüğü, helikopterler, insansız hava araçları, seyir füzeleri, uçaklar ve balistik füzeler gibi çeşitli hava tehditlerine karşı savunma sağlayan kimliğinden kaynaklanıyor. Gelişmiş izleme teknolojisi birden fazla hedefin aynı anda hassas bir şekilde tespit edilmesini ve angajmanının sağlanması önemli görülüyor. Rumlar bu sistemle bin dokuz yüz doksan yedi yılında büyük kriz yaşanmasına neden olan S üç yüz hava savunma düzeyinde bir hava savunma menziline ulaşmış oldular. Türkiye o yıl Rumların Rusya'dan S üç yüz hava savunma sistemi almasını, bu sistemin doğrudan Türkiye hava sahasını tehdit ettiği gerekçesiyle reddetmiş, savaş nedeni sayacağını açıklamış, derinleşen kriz sonrasında S üç yüzler Yunanistan'ın Girit adasına konuşlanmıştı.
İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar ve Savunma Bakanı İsrail Katz özellikle Suriye'deki son gelişmelerden sonra Türkiye'yi açıkça İran büyüklüğünde tehdit olarak değerlendirmesi, Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarını İsrail açısından ön savunma hattı haline getirdi. Amerikan Savunma Bakanlığı'nın geçtiğimiz Haziran ayında Arap medyasına yansıyan raporunda Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Ürdün, İsrail savunmasının ana cepheleri olarak belirtilmişti. Gazze Savaşı ile birlikte Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarındaki Andreas Papandreou hava üssünü ikili savunma ve işbirliği anlaşması çerçevesinde Amerikan üssüne çevirdiği izleniyor. Kıbrıs ve İsrail iki bin on yedide imzalanan ortak bir bildirgenin parçası olarak son yıllarda askeri işbirliğini arttırdı ve ayrıca birkaç ortak askeri ve deniz tatbikatı gerçekleştirdi. iki bin yirmi ikide iki devlet ada ülkenin topraklarında ortak askeri tatbikatlar gerçekleştirdi. Kıbrıs, Tel Aviv'in o dönemde tatbikatların Lübnan içindeki savaşı simüle etmeyi amaçladığı yönündeki beyanını reddetti. İbranice gazete İsrail Hayom, bu yıl on bir Mart tarihli sayısında İsrail'in Hizbullah'la yaşanacak bir savaş nedeniyle Hayfa Limanı'nın kapatılması durumunda Kıbrıs'ın Larnaka kentinde bir liman kurmayı planladığını bildirdi. El Ahbar raporuna göre Yunanistan ve Ürdün'de Washington'ın İsrail'e yönelik savunma planlarına yoğun şekilde dahil oluyor. İşte bu çok önemli. Türkiye için hayati gelişmenin duyurulduğu sırada bir millet yeni çözüm süreci masallarıyla uyutuluyordu. Vatansever bazı güvenlik uzmanlarımızsa seslerini duyurabildikleri ölçüde şu uyarıları yapıyorlardı. İsrail, Orta Doğu'yu kontrol etmek ve güvenliği sağlamak için bölge ülkelerine sürekli olarak operasyon düzenliyor. Suriye'nin Golan bölgesini tamamen ele geçirdi. Lübnan'a yönelik saldırıları var. Etrafını tamamen boşaltıyor. Öte yandan tarihi amacı olan Nil'den Dicle ve Fırat'a kadar olan bölgeyi tamamıyla ele geçirmek istiyor. Burada petrol ve su kaynaklarını kontrol edecek. A B D'dense bu konuda destek alıyor. Esas amaçları sadece Orta Doğu'daki komşu ülkeleri kontrol altına almak değil, Türkiye'yi kontrol etmek. Bu nedenle iki bin yirmi üç terör saldırılarının ardından başlayan süreçte sürekli olarak Türkiye ile savaşa yönelik hazırlık içindeler. F otuz beş uçaklarının Türkiye'nin almasını Yunanistan'dan çok İsrail istemiyor. Suriye'de Türkiye ile İsrail mutlaka karşı karşıya gelecek. Buradaki güç mücadelesine A B D de ortak olabilir. Türkiye ile İsrail burada, yani Suriye'de savaşabilir. Bu uzak bir ihtimal değil. Y P G'nin kuruluşu da zaten ve aynı zamanda silahlandırılmasının bir amacı da bu. IŞİD'e yönelik değil sadece.
Bölgedeki Türkmenlerin çıkartılması da öyle. İsrail, Türkiye ile savaşmak zorunda olduğunu bildiği için buna göre hazırlık yapıyor. Bu kısa vadede mi yoksa uzun vadede mi olur bilmiyorum. Ancak İsrail-Türkiye savaşının kaçınılmaz olduğunu içinden geçtiğimiz süreçte yaşananlar ve önümüzdeki dönemdeki öngörüler itibarıyla görebiliriz. Türkiye bu senaryoyu gözden uzak tutmamalı ve bölgede çok ince politikalar geliştirmeli. Türkiye, batıda Yunanistan, güneyde ise Y P G ile uğraşıyor. Bu, Türkiye üzerine hazırlanmış bir proje olduğunu gösteriyor. Yunanistan'da Y P G'nin saldırılarının artmasını istiyor. Çünkü o da pusuda bekliyor. İsrail tüm planlarını bölgesel olarak ve askeri olarak bu açıdan hazırlıyor. Hava gücünü üst düzeyde tutup bölgedeki diğer ülkeleri kontrol altına aldıktan sonra Türkiye ile karşı karşıya gelmek amacında. Dikkatlerden hiç kaçmadı. Yeni çözüm süreci diye adlandırılan süreçte Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli gibi en önde bayraktarlık etmiyor. Bu süreçte ilkinde olduğu gibi suyunu çekip pilav olacak. Faturası da Devlet Bahçeli'ye kesilecek. Asıl tehlikeyi gören Tayyip Erdoğansa Arap kardeşlerine koştu. Yazının başında alıntı yaptığım o sözleri kendisinin parçasının kurtulması için verilmiş bir mesajdır. Türkiye sırtını çeviren Tayyip Erdoğan, Araplardan medet umuyor. iki artı ikinin dört ettiği gibi Arap alemi Erdoğan'ı Türkiye'yi yine satacak. Ya sonra Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gerçeğiyle yine karşı karşıyayız.